Herkese selamlar. Ben FehmiUyar.net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin 72. dersiyle devam edeceğiz. Bugün sizlerle pop-up boxes'ları göreceğiz. Ne demek? Pop-up aniden belirmek demek. Boxes kutular demek. Çoğul eki es takısı. Şimdi aniden açılır kutulardan neler var JavaScript'te? JavaScript'te 3 tür açılır kutu var. Bunlardan biri uyarı kutusudur. Zaten defaatle işledik. Biri onaylı kutusudur. Biri de komut kutusudur. Bilgilerin kullanıcıya geldiğinden emin olmak istiyorsanız çoğu zaman bir uyarı kutusu kullanılır. Ne demek istiyoruz? Diyoruz ki alert ile isteyen window alert der. Şurada bir buton kullanalım. İstiyorsanız butonla bu işi halledelim. Gördüğünüz üzere alert dedim, JavaScript dedim. Bunu çalıştırdığımda bana uyarı. Bak, click dedim, uyarı olarak bana JavaScript metnimi gönderdi. İşte bu uyarı açılır. Pop-up boxes. Aniden açılan kutulardan ilki uyarı kutusu olan şu alert. İkincisi ne? İkincisi diyoruz ki onaylama kutusu. Kullanıcının bir şeyi doğrulamasını veya kabul etmesini isterseniz sıklıkla onay kutusu kullanırsınız. Bir onay kutusu açıldığında kullanıcıya devam etmek için tamam, kabul ediyorum veya iptal düğmesini tıklamasını isteyebilirsiniz. Tamamı tıklarsa kutu true değerini döndürür. Bakın şuraya çok dikkat edin. Kullanıcı iptali tıklarsa kutu false değerini döndürür. Yani biz yine bu true false dediğimiz boolean değer üzerinden işlem yapacağız. Geliyorum, diyorum ki sen kardeşim bunu bir yoruma al, sen bir bekle diyorum. Hemen geliyorum, diyorum ki where ile message diye bir değişken oluşturuyorum. If diyorum, şurada bir confirm işlemi yapacağım. Onaylama işlemi. Onaylama işlemleri JavaScript'te confirm koduyla yapılır. Confirm diyorum. Bakın, silmek istediğinize emin misiniz diye bir soru sordum. Tamamı tıklarsa ne olacak? True dönecek. Bakın, tamamı tıklarsa true. Hayır, iptali tıklarsa false dönecek. O halde tamamı tıklarsa ne yapacağını söyleyeceğim. Bakın, tamamı tıklarsa burası true dönecek. True eşit midir true? O zaman şu döngüme girmiş olacak. Döngün diyorum, pardon. Bu şartıma girmiş olacak. Ve şurada bir mesaj yayınlayacağım. Çünkü burası true dönüyor ya. Eğer evet'e tıklarsa true dönecek. True eşit eşit midir true? Evet. O zaman koşulum gerçekleşecek ve message değişkenime şu string'i yazdıracağım. Else if diyelim. Else diyelim. Else if yanlış olur. Bakın, seçilen öğe silindi. Else diyorum. Mesajı silmekten vazgeçtiniz diyelim.
Hemen bunu da else'in dışında şurada yazdıralım. Result değişkenimde ne vardı? Result değişkenimde şuradaki paragrafımı şurada result değişkeninin içerisine atmıştım. HTML DOM'la. Hemen geliyorum. Inner HTML ile içerisine bir şeyler yazdıracağım. Neyi yazdıracağım? Message değişkenimi yazdıracağım. Hemen bakalım. Yeniliyorum. Click diyorum. Silmek istediğinize emin misiniz? İptal diyorum. Bakın öğeyi silmekten vazgeçtiniz. Click diyorum. Burada tamama tıklıyorum. Bakın seçilen öğe silindi diye geldi. Gördünüz mü? Tamam dersem şurada true değerini alacak. True eşit midir true'ya? Evet. True eşit true olduğu için seçilen öğe silindi diyecek. Fakat hayır'a tıkladığımda, iptale tıkladığımda false değerini dönecek. False eşit eşit midir true? Hayır. O halde else bloğu çalışacak. Buradaki koşulumuz çalışacak. Böylelikle onaylama kutusu nasıl olur? Onu da size göstermiş oldum. Kullanıcının bir sayfaya girmeden önce bir değer girmesini isterseniz genellikle bir istem kutusu kullanılır. İstem kutusu açıldığında kullanıcı giriş değerini girdikten sonra devam etmek için tamam veya iptal düğmesine tıklanılır. Kullanıcı tamamı tıklarsa kutu giriş değerini döndürür. Yani içerisine girdiğimiz değeri. İptale tıklarsa null dediğimiz boş bir değer döndürür. Ne demek istiyoruz? Ne demek istiyoruz? Bakın. Message'ın yanına bir person diye bir kişi diye bir değişken oluşturalım. Yani sallıyoruz. Ya da ne diyelim? Get value, değeri al diyelim. Hemen değeri alacağım. Get value. Neyle alıyorum? Prompt koduyla alacağım. Prompt'la geliyorum ve diyorum ki bunu aldım. If diyorum. Bak şurada if. Şurayı düzelteyim. If diyorum. Get value değerim eşit eşitse null. Veya işlemi nasıldı? Şöyle iki tane dik tire çekiyorduk. Get value değerim eşit eşitse boş bir string'e, o zaman bir mesaj yayınlayacağız. Ne diyeceğiz? Ders adını girmek zorundasınız diyelim. Girdiğini varsayalım. Hemen burada else if işlemi yapacağım. Girdi diyelim. Get value eşit eşitse JavaScript eşit eşitse JavaScript dersin adı, hemen şöyle.
Şöyle yapalım. Bunu da message'la girelim. Bakalım. Click diyorum. Bakın, bir prompt işlemi gerçekleşiyor. Yani bir değer girmemi istiyor JavaScript. Girmiyorum. Tamam diyorum. Bu alan boş geçilemez diyor bakın. İptal dersem yine bu alan boş geçilemez diyor. Ha, ben varsayılan bir içerisine varsayılan bir şeyler mi girmek istiyorum? O zaman geliyorum. Bakın, prompt'un içerisine bir değer, bir string değeri daha açıyorum. Virgül diyorum. Ne diyelim mesela, HTML olsun. Bakın, varsayılan olarak HTML giriliyor. Gördünüz mü? Tamam diyorum. Bu dersin neresinde HTML yazılım dilini anlattım Allah aşkına diyor. Eğer buraya JavaScript girersem, bakın, dersin adını JavaScript olarak girdiniz ve doğru bildiniz dedi. Boş girersem de siliyorum. Tamam diyorum. Bu alan boş geçilemez dedi. Anlayacağınız, promptla dışarıdan bir değer girmek istediğinizde prompt kullanırsınız JavaScript'te. Burada kontrol edersiniz. Eğer nullsa, yani boş bir değer girmişse bu alan boş geçilemez der. Eğer get value boş değilse, içerisinde bir değer varsa o değeri geri döndürecek. Mesela şuraya JavaScript yazacak. JavaScript eşitse JavaScript'ten bu mesajı yazdıracak. Değilse else bloğu çalışacak ve şurası çalışacak. En sonuna da inner HTML ile message değişkenimizi yazdırıyoruz. Nereye? Şurada document get element by id result denilen şu paragrafıma yazacağız. O paragrafımızı result değişkenine atamıştık şurada. Bu nereden geldi diye düşünmeyin diye. Olay bundan ibaret diyebiliriz. Bir açılan kutu içindeki satır sonlarını görüntülemek için karakterin arkasından eğik çizgi kullanın. Diyor ki escape karakteri var. Şu bölme işlemi için kullandık. Bakın, şurada ters escape tuş karakterini giriyoruz ve bir N harfini giriyoruz. Böylelikle bir alt satıra inme işlemi gerçekleşiyor. Bakalım. Gördünüz mü? Merhaba JavaScript dedi. JavaScript'i bir alta geçirdi. Bunu nasıl sağladık? Ters escape karakterinden hemen sonra N harfini yazarak sağlamış olduk. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.